Mm-hmm. <laughs> <laughs> Evet dostlar. Şalpazarı pazarı Ağasar yöresindeyiz. Teyzemizi burada güneşli bir havada dastar ipi dastar dırmaç çanta zembil gibi şeyleri dokurken gördük. Bu el dokmacılığı yöremizde oldukça yaygın. Yani bunu kime dokursun? Bunu mu? Torunlarıma. Tamam işte onlara satılık yok mu? Yok yok yok. <laughs> Satmıyorsun bunları. He? Yaylanız var mı dede? Torunlarına dokuyormuş. Şimdi sor sen ben söyleyeceğim. Aşemen tanıyor musun? Aşemen tanımaya yok. Tanıyor musun? Bu ne be? Mollerin karısı mı? Ha ha. Mollerin karısı. Şey var. Çok iyi bakar mısın? Nasıl? Şey, evet. Az önce evet. yağmur yağdı diyor. Yağmur yağarken, ha, yağmur yağarken ha, var? üzerine çul atmış seni de atarım. Merak ediyorsun böyle. Yerden aşağı yiyoruz. bu kadar bir savuruyor, buradan köye gideceğiz. Hangi yerden geliyorsunuz? Davul mu geldi? Niye bu kadar? Davul mu? Karı geçiyor musunuz? Tabii evet. ki şey, Aktaş tarafına doğru gidiyoruz. Çatalı kurmuş Aktaş. buraya. Kendine Bizim göre güzel de, bir düşünsün. tezgah Tezgah. Az, tamam. Hazırlamış. Kıvantılıyız. Tamam, kıvantılı da eskala gidiyorsunuz. Kılıç. Eskala da, da da var. Akhisar'ın yerinde çamanlı bir oda da var. Bu oda da var. Teyze var. E vur bakalım iki kılıç teyze. <laughs> Vuracağım da. Havda bir ipliği var da havuna bakıyordum. Sizin köyle etmiyor mu? bunun ya bu, bu, 20 senedir etmedi. Işte, yapılıyor aş. da şu an yapan pek kalmadı teyze şey ya. Şey vardı. Sait, Sait e, kızı vardı. O çok yapıyordu şurada. Hatırlarsın belki. yaşlandı şimdi. Tanımıyorum. Sait kızı nasıl tanıyorsun? Kimi? Sait kızı vardı. Şu Sait kızı havanın anasıydı o. Yaşlı bir kadın. Hmm. Torunlarına zembil örüyorsun değil mi? Zembil, çanta. Ha, ha, ha. Dırmaş'ta da okuyor musun? Dırmaç. Ha. Ha. çok güzel. Aynen. Şimdi dırmacı artık duvara asıyorlar. Ha. Süs olsun diye. Daha yük taşımak için kimse yok, kullanmıyor. Yok, durmaz, tutan yok. Çok güzel. Bu Şalpazar yöresinin renkleri biraz farklı oluyor değil mi? He. Şalpazar yöresinin diyeyim, renkleri biraz farklı oluyor. Renkleri şunlar. Ha, ha. Çok güzel. Bak. Şekilde ne olacak bunda? Bunu insanlar izleyecek atacağımız televizyona. Öyle mi? E senin torunlar da izler. Nerede oturuyor da torunları? İstanbul'da mı? Hepsi İstanbul'da. İsmin ne senin? Fatime. Fatime teyze, torunlarına selam söyle. Peki. Aleyküm selam? <laughs> Kim var torunların? İsmini yazayım. Senin